Evet, Taşyaran Vadisi'ne girerken giriş ne kadarmış? Araç 45 TL yazıyor. Gidiyoruz bakalım. Biz buraya geçen sene gelmiştik. En son bir yıl oldu. Merdivenleri inerek Taşyaran Vadisi'ne gidiyoruz. Bayağı bir merdiven var. Önce bunları inmek gerekiyor. Birazdan göstereceğim. Aysima, Aysima da geliyor tabii ki. Şöyle yukarıdan bir çekelim öncelikle. Su buradan böyle gidiyor. Şekiller böyle. Taşyaran Vadisi. Yüksekten şöyle biraz çekiyorum. Şimdi aşağı ineceğim. Biz geçen sene geldiğimizde buralar su doluydu. Ama <laughs> velakin konuşamadım şu an. Yok. Su falan kalmamış arkadaşlar. Evet, doğal güzelliği çok güzel şu an ama burası suyla doluyken çok güzeldi. Taşyaran Vadisi böyle. Uşak'ta gözükmesi, <laughs> görünmesi gereken, gelinmesi gereken bir yer. Ben sıcaktan konuşamamaya başladım. Çünkü çok sıcak. Aysima Hanım biraz daha gidiyor fakat hiçbir yerde su yok. Burada oturma yerleri var. Kafesi. Burada oturup biraz serinleyeceğiz. Hem buradan da manzarayı seyredebiliyoruz.
Yürü. Buradan gel.
Yukarıya çıktık. Şimdi de Taşyaran Vadisi'ne yukarıdan bakacağız. Şöyle. Hop.